Asaç. Ee, kroza çıkmış. Kapat artık.
Ha.
Kapat.
Tamam.
Kapat annesi.
Tamam.
Hırsı.
Kapatmış kapatmış.
Ee, bakın kapattım mı?
Ya dur. Ya sen Sahra'ya bağır hadi.
Ee, asaç.
Başımın belası de şuna.
İçimi burası.
Seni döverim. Bak. Gördün mü?
Öyle atarsan olmam.
Ee,
Öyle yaparsan oynamam diyor sana.
neye oynamış? Neye
Ne yapıyorsun?
oynamayacaksın? Tüh.
Alsana.
Tüh.
Kırılır. Olmaz. Kralı da sen olmam gider.
<laughs> Ay neye oynamayacaksın?
Kızım mı?
Ben kızayım. Sen sen.
Ben sana.
Hmm.
Çirkin. Çirkin anne çirkin.
Öyle batarsan olmam.
Anne neyi oynamayacaksın?
Girin.
Öyle yaparsam oynamam diyor.
Neyi oynamayacaksın?
Anlatmayacak dinozor masalına. Dur azıcık.
Anne.
Ben bu da ben ben satırık eve giderim.
Sahra. Satılık evi mi? Ha bak seni bırakıp satılık eve gidecekmiş.
Büyüyünce.
Ali benim göbeğim slime değil. Slime oynuyor Ali köpeğimle. Bak bak bak. Oyun hamuru. Aa, oyun hamuru değil. Çüş. Poğaça falan mı sandın? Ekmek mi sandın? Değil. Değil değil.
Ekmek.
Değil değil. <laughs>
Ekmek.
Ekmek. Hadi anlatmadın ama. Ben çok ben çok merak ediyorum.
Ekmek.
Ne anlatacaksın?
Utanma.
Çüş.
Utanma.
Göbe.
Araba. Araba.
Sen ameliyat mı oldun?
Baba. Evet.
Nereden?
Utanma sana.
Ha? Hastanede.
Evet.
Nereni kestiler?
Siz bulsunuz.
Neresine?
Püpümü.
Sen ne oldun? Evet. Ben sünnet oldum ne?
Abi. Sünek göme. Allah.
Söyle. <laughs> Oh, oh, gerçekten. Bırakır mısın? Aa, çüş.
Matana. Hani come on. Matana. Come on anne. Krozor ağzını yemiyor.
Gene aslan. Dinozor aslanı yemiş.
Dinozor aslanı yemesi gerekiyor şu an.
Aa, öyle giymiyordu.
Neymiş?
Kuzuymuş.
Kim?
Zaten kuzu. Kuzuymuş aslında.
Çocuk aslan var.
Da yiyormuş.
Ne diyor anne bu?
O da gerçekten yapmıyor.
Şaka yapıyorsun. Bence yapıyorsun.
Ne yapıyorsun Ali?
Bak.
<laughs>
Hani böyle.
Pissin.
Dur bakayım ne diyor bu?
Ha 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 ha.
Ha! Sahra'yı yememişler mi?
Böyle yememiş. Yemiş de.
Beğenmediler mi Sahra'yı?
Yememiş.
Sahra'yı hep sinekler yiyor.
Aa, yemiş der.
<laughs>
Yemiş. Yirmi beş.
Ne?
Sonunda.
Yirmi beş.
yirmi beş mi?
Yemiş. Yedi.
yedi. yirmi beş eksi yedi Sahra.
Ve göbeğini yedi böyle göbeğin.
<laughs> Paraladı köpeği.
Göbeğimi yedi senin.
Anne hadi kötü bir şey oldu.
Senin de yedi. Böyle attı.
Terbiyesiz Sahra.
Yeter beni delirtmeyin lan.
Allah Allah.
Terbiyesiz Sahra de.
Ben giderim. Ben Sıtırka'ya giderim.
Satılık eve ben gideceğim.
He. He.
Satılık eve ben gideceğim.
Ne yapıyorsun?
Tamam. Hatta sını Sıtırka'ya giderim.
Ne yaparsak.
Anne ben de geleceğim. Sana.
Ama ben biraz kafamı dinleyeceğim.
Tamam. Gitme gitme.
Sen de geliyorsun zaten, hepimiz geliyoruz.
Pes yok.
<coughs>
Pes yok.
Ali hepimiz geleceğiz zaten.
Anne
Ama oraya hepimiz
Anneanne gel.
pes yok.
taşınacağız ya. Ha?
He?
Oraya hepimiz taşınacağız.
Evet.
Evet, deden de gelecek.
O pes gitsin.
<laughs>
Dedeni istemiyor musun?
Dedene gö- göster bu videoyu.
Böyle sana bu kadını çok seviyor.
Hı.
Ben de çok seviyordum.
Ha.
Ama
Bu evi satacağız biz. Bu satmayacağız da.
bir de
Burası bizim evimiz değil.
Bu da kiralık.
Ne?
Kiralık.
Kiralık. <laughs>
anne, anne benim mi?
<laughs> Yabancıymış.
Bu bunu alacak mıydı?
Neyi?
Bunu.
Kiralık.
Havluyu mu? Alacağız. <laughs>
Benim mi?
O havlu Sahra'nın. Maşallah.
Benim.
Tamam senin. Maşa Sahra olsun, sen de kocayı ol.
Hayır. Kocayı benim. Kocayı. Kocayı.
Ben yapı kucu olmuş.
Anne kocayı sen aldın ya.
Ben kucuyu sarıda büyük kucu.
Hayır ben alacağım dedim. Çünkü ben kocayım dedim.
Ne?
Büyük kucu böyle.
Ha.
Büyük de ben.
Kocayı dedin ya sen.
Ha.
Ben de şöyle dedim. Hayır anne ben alacağım dedim.
Kucuyu, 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 kucuyu.
Kocayım ben dedim. Koca.
Anne sana
Sen evlenecek mi? Evlenmeyecek mi? Çocukların? İstemiyor mu?
sana
Canım istemiyor.
çok sınım çıktırıyor.
Çok canı sıkılıyor. <laughs>
Seni çok üzüyor.
Hmm.
Hmm, benim mi?
Daha evlenmedin ki. <laughs> Anne daha evlenmedin ki.
Yerim. Sen beni bırakmak istemediğin için mi evlenmeyeceksin?
Annem.
Evlenecek mi?
Sen de annem.
Ne?
Ha?
İnsan annesiyle evlenir mi?
Ben sen de annem.
Tamam, biz evleneceğiz sen.
İnsan hiç annesiyle evlenir mi?
Ama senin çocukların olacaktı. Ama benim torunlarım olacak. Bana diyecekler ki babaanne, babaanne.
Anne senle evlenirseler sana anne diyecek.
Tövbe.
Sana baba anne diyecekler.
Salak mısınız?
Anne. He.
Ama benim torunlarım olacak. Bana diyecekler ki babaanne, babaanne.
Aha.
Anne diyecek anne.
Sen de onları bana getireceksin. Bende kalacaklar onlar.
Kamcık.
Kalacaklar.
Demek istiyor bende ama.
Ama birazcık da bende kalmak istiyorlar.
Doğmadığı şeyleri nereden?
Ben de gelmek istiyor. Hocurun almak istiyor küçültürüm.
Ben alırım onlara abur cubur.
Ben alırım.
Ben alırım.
Aa bu da alırım. Bak.
Ben de alırım.
Sen ama.
Alırım.
Sen ama ben alırım bir sürü yapıyorum.
Ben daha bir sürü alırım onlara.
Bir sürü
Ben onlara odada yaparım.
bak bir sürü böyle yesa.
Sahra'nın çocuklarını da alırım.
Dur!
<laughs> Ne oldu?
Yıkacaktır ama.
<laughs> Ne?
Dur. Şimdi ben
Ben evlenemez
Sen bir
gideceğim.
miyim?
dakika. Sen çocuklarını bana getirmeyecek misin?
Hı.
Ben getiririm.
Getireceğim. Ben getiririm.
Sen nereye götürüyorsun? He? Senin çocuğun mu olacak?
<laughs> Evet.
Hoşçakalın.
Benim kocam olsa.
Ne oldu?
Benim kocatlarım olsun ama. Benim kocatlarım yok ama.
Olacak ama.
Ben de. <laughs>
Sahra vallahi döverim ha.
Ben oyuncak bebek ayı.
Evet, sana oyuncak bebek alacağız biz.
Anne.
Bana
Konuşamıyorum.
Sen e, kızın mı olacak, oğlun mu?
anne.
Adını ne koyacaksın?
Adını ne koyacaksın oğlunu?
Böyle adı onun Zakir.
Oğlum erkek lan erkek.
Erkek.
Adını Göksel koyacak.
Anne, anne. Böyle bu giyeceğim kocası. Ben açayım giyeceğim.
Adını ne koyacağım diyor anne.
Erkek günü pis giyeceğim.
Adını ne koyacağım?
Şimdi sen oğlunun adını ne koyacaksın?
Gideyim. Mehmet.
Aa!
<laughs>
<laughs> Ee, peki kızın olacak mı?
Anne büyüyünce aa olmayacak.
Kızın olmayacak mı? Sadece bir tane oğlun mu olacak?
Anne ben kız istemiyorum.
İki tane oğlun olsun o zaman.
Ben kız istemiyorum.
Neden?
Ben e,
Kızlar çirkin mi?
aa Metene.
İçine Ayşen girmiş bunun. Bak bu kız istemiyor. Erkek istiyor bu. Ne oldu?
Ben yerim. Bu hangiyim?
Ha? Bu sen değilsin. Sen kimsin?
Böyle.
Ayşen mi girdi içine? Evet diyor.
Victory.
Ne yaptın oğlum buraya?
<laughs>
Böyle.
Sahra senin kızın mı olacak oğlun mu?
Kızım.
Adını ne koyacaksın?
Ben sevmedim. Kız.
Mehmet.
Ben ben
Ha tamam, benim şeyim olacak. İsmi ne olacak biliyor musun? Çilek olacak.
ben koyacağım odana.
Anne çilek olacak, çilek.
Hayır, bu koyacakmış öyle.
Çilek.
Ben
Çilek.
Sen ne koyacaksın kızın adına?
koyacağım onu. Ben hiç ben Mete'yle kızı istemiyorum.
Hiç istemiyorsun kız.
Evet.
Allah
Ben bir
Ben
Allah.
tane kız bir tane erkek isterim.
ben eriyim.
Hı hı.
Sen de Mehmet.
<laughs> Ben miyim Mehmet?
Mehmet de orada aşağıda gözüküyor.
Ay Ali.
Mete'yle ben.
Ben neyim Ali?
Mü.
Hmm. <clears throat> Sen ineksin.
Sen e, e, köpetes.
Ne?
Satırım sana.
Ne?
Köpetes, köpetes.
Kopates ne?
Ama köpetes.
Domates. Domates.
Köpetes olsun.
Do.
Bak benim.
Bir dakika. Do.
Ee?
Do.
Do, ben silme kuşu. Ben silmem.
Kimi?
Bunu.
Sahra'yı sevmeyeceksin.
Aa kuşu.
Sahra'nın çocuğunu sevmeyeceksin.
Bu. İkinci çocuk.
He.
Ben istemiyorum.
İki çocuk istemiyorsun.
Evet.
Sadece bir tane çocuk istiyorsun.
Evet.
En güzeli.
Ben de, ben de iki tane çocuk.
İlk. Aa. O.
Sen de bir tane yap de.
Kuşum ağrıyor.
Sahra seni döveriz bak.
Hayır, ben iki tane yapacağım vardı.
Siz, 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 siz. Siz, sen, sen.
Ben.
Dört tane de yaparım yani.
Biraz siz, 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 siz kuruşu.
Neden?
Çünkü ee, Dur. Kesi gelmez.
Ne?
Kesi gelmez.
Taksi gelmez.
Taksi gelmez mi?
Böyle kurarsan gelmez. Hiçbiri gelmez.
Gerçekten mi?
Gider.
Hmm.
Biz taksiye mi gideceğiz acaba?
Anne kendi gideceğiz. Abi kendi çiçek. Geleceğiz evimize.
Ağzını neden öyle yapıyorsun sen böyle böyle?
Nasıl yapıyor?
Anne.
<laughs>
Victory!
Anne çiğittin mi yoksa?
Sinan Kaya tırın tırın tırın.
Çirkin.
Göksel çok çirkin. Göksel'le ben konuşmuyorum zaten.
Tırın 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 tırın. Benim adım Sinan Kaya. Geldim buraya kaya kaya.
Anne bu.
Memleket Kartal Kaya.
Ölü lü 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 lü.
Sen de kırpmıyorsun. Biz gidiyoruz.
Tırın tırın tırın.
Hadi bana bay bay yapın artık.
Aa!
Bay bay yapın artık bana.
Hayır.
Anne kapat ama.
Kapatalım. Hadi görüşürüz bakalım.
Bye bye.
Benim aşkım dik
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın de.
dik dik taş.
Başımın belaları de.
Ananı avradını siktir git lan.
İçine barası.
Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Benim aşkım dik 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 taş. Bay bay.
Ah.
Bye bye. Bye bye.
Bir göstersem bir, bir tane bir tane.
Görüşürüz.
Öbür.
Anne şiddet köpek.
<coughs> Çirkin köpek.
Çirkin köpek.
<laughs> Bir daha söyle şu kıza çirkin köpek de.
Şiddet köpek.
Ben de şey diyeyim sana. Ağzı aç domates.
Kavga ediyorlar. Kavga ediyorlar.
Öldüreceğim beni.
Evet.
Beni öldüreceğim ya.
Beni öldüreceğim diyor kalk.
Seni, seni öldürürüm ya.
Ah.
Seni öldüreceğim ya.
Aha düşecek.
<laughs>
Bayıldı çocuk. Ali!
Seni öldüreceğim ya.
Ali! Ali!
Benim aşkım dik dik.
Ali! Ali!
Victor, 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 Victor,
<laughs>
<laughs>
Victor, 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 Victor.
Benim aşkım dik dik dik.
Ali! Uyudu uyudu.